Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de yazmış olduğunuz adı soyadı kısmındaki buradaki kelimeleri arkadaşlar küçük harfe nasıl çevirebiliriz? Aynı zamanda yazım düzeni olarak, yani ilk harfleri büyük olacak şekilde nasıl ayarlayabiliriz? Bunu göstermiş olacağım. Hemen başlayalım. Eşittirle başlıyoruz arkadaşlar. Küçük harf diye bir formülümüz var. Küçük harfe tıkladım. Hücremi seçiyorum, A2 hücremi. Ardından parantezimi kapattığımda buranın hepsi küçük harfe çevrilmiş oldu. Doldurma kulpundan tutup çektiğinizde zaten diğerlerini de göreceksinizdir. Peki yazım düzenini nasıl sağlayabiliriz? Yani ilk harf büyük, diğerleri küçük olacak şekilde. O zaman da arkadaşlar yazım düzeni adı altında bir formülümüz var. Ona tıklıyorsunuz. Ardından tekrardan hücremi belirtip parantezimi kapattığımda bu şekilde yazım düzenini de düzeltmiş oluyorsunuz arkadaşlar.